Kadına yönelik şiddet toplumumuzda ne yazık ki giderek artan bir sorun haline gelmiş durumda. Kadınlar hem ev içinde hem de sokakta türlü sorunlarla karşı karşıya kalıyorlar. Kadınlar sokakta, minibüste, metroda, gece saatlerinde katlediliyor. Bu olaylar kadınların sadece evde değil, dışarıda da her an şiddete maruz kalma tehlikesiyle karşı karşıya olduklarını gösteriyor. Kadına yönelik bu şiddeti durdurmak için artık yeter demeliyiz. Kadınların hayatlarına son veren bu vahşete son vermek için toplumsal bilinci arttırmalıyız. Kaç kadın daha bu şiddete kurban vereceğiz? Daha kaç hayat yarım kalacak? Şiddetin her türlüsüne karşı durmalı, kadınların güvenle ve huzur içinde yaşadığı bir toplum inşa etmek için hep birlikte mücadele etmeli ve bilinçlenmeliyiz. Türkiye Cumhuriyeti'nin başkurucusu Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk der ki, milletimiz güçlü bir millet olmaya azmetmiştir. Bunun gereklerinden biri de kadınlarımızın her konuda yükselmelerini sağlamaktır. Saçlarına çiçek takılan kadınlar istiyoruz. Mezarına toprak atılan kadınlar değil. Programımızı Mustafa Kemal Atatürk'ün şu sözüyle bitirmek istiyoruz. Ey kahraman Türk kadını! Sen yerlerde sürünmeye değil, omuzlar üzerinde göklere yükselmeye layıksın.